Endüstriyel nesnelerin interneti teknolojisi, operasyonel uygulamalar ve analitik ile birlikte üretimin daha yüksek kalitede olmasını ve verimli hale gelmesini sağlarken dijital ikiz kavramını da gündeme getirdi.
Endüstri dört nokta sıfırın kalbi diyebileceğimiz dijital ikiz teknolojisi en basit tabiriyle fiziksel bir nesnenin sanal bir modelidir. Nesnenin davranışını gerçek zamanlı veriler kullanılarak simüle edildiği bu teknolojinin önemi gün geçtikçe artıyor.
Süleyman Demirel Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Utku Köse, dijital ikiz teknolojisi hakkında bilgi verdi.
Dijital ikiz ya da İngilizce tabirle digital twin aslında gelişim aşamasında diyebileceğimiz bir de bir teknoloji. Fiziksel unsurların sanal bir ikizini oluşturmak zaten dijital ikizin temel çıkış noktası. Ha sonradan sanal bir takım e, unsurların da dijital ikizini oluşturma yönüne doğru da kaymış durumda. Endüstri alanlarındaki uygulamalarında daha çok dijital ikizin ön plana çıktığını görebiliyoruz. Yani yurt dışında tabii ki çok daha e, ön planda ortaya çıkan bir teknoloji. Türkiye'de de hareketlenme var tabii ki. Türkiye özelinde de yine dijital ikiz yönünde çalışmalar yapan firmalar, şirketler mevcut. Tartışılan en önemli mevzulardan biri sadece bu endüstriyel uygulamalar değil tabii ki. Bunun e, sanal bileşenlerin bir araya getirildiği, yönetildiği mekanizmalar bir tarafa, insanlarla, canlılarla bağlantılı olan mekanizmaları da işin içerisine sokan e, geliştirme yönünde de kullanımı mümkün. Dijital ikiz de e, sosyal medya ekosistemini mesela, yani sanal profilleri bir araya getirip prediktif yani tahminsel ve yönetim yönünde de işe koşan e, geliştirmelere doğru e, döndürecek. İster hava aracı olsun, ister kara aracı olsun, ister su altı, deniz aracı olsun, bunların da tek bir yönden hem prediktif hem de anlık yönetimle de odaklanmış olacağız. Yapay zeka, veri bilimi, büyük veri gibi gibi farklı farklı teknolojilerden de destek alıyor ve yarın bir gün o da sıradanlaşacak. Tıpkı Metaverse'ü ya da sanal gerçeklik uygulamalarını artık iyiden iyiye böyle yaygın bir şekilde görmeye başladığımız gibi.
Profesör Doktor Utku Köse, özellikle gençlere dijital ikiz teknolojisi ve onu oluşturan bileşenler yönünde kendilerini geliştirmelerini tavsiye etti.